Kim bir surette zuhur ederse o suretin hükmünü alır. Buradan Allah'ın kendi suretine göre yarattığı insanı kamilin mertebesi öğrenilir. Kendi suretine göre yarattığı insanın kamilin mertebesi öğrenilir. Bu suretin de bir hükmü vardır ve hüküm surete tabidir. Allah'ın yaratıkları içinde isimlerin hükümleriyle ve vekillik hükmüyle ortaya çıkan insandan başka hiç kimse kendi adına ilahlık iddiasında bulunmadı. İnsandan başka hiç kimse ilahlık iddiasında bulunmadı. Yaratılmış hiçbir varlık. Böylelikle insan Firavun ve benzerleri gibi itaat edilen bir hükümdar olmuştur. İşte insanın ilahlık iddiasında bulunmasının bir cihetten sebebi de e, Allah'ın iki eliyle yaratmış olması. Yani kendindeki tüm özellikleri, vasıfları Adem'e yüklemiş olması hasebiyle insan bu cihetten bunu emanet olduğu bilincine varmayan işte Firavun gibi oldu, ilahlık iddiasında bulundu. Yani emaneten kendisinde bulunduğunu idrak edemeyen ilahlığını iddia etti. Rablik iddia etti. Ama bunun emanet olduğunu anlayan emaneti sahibine teslim etti. Mertebesi, makamı yükseldi. Bazen nakil, yer değiştirme marifet mertebesinde ortaya çıkabilir ki ikinci mertebedir bu. Hazreti Peygamber şöyle der: kendini bilen Rabbini bilir. Bu Allah'tan başka varlık olmadığını öğrenince insanın kendisine ait hükmü Rabbine taşımasıyla gerçekleşir. Naklin üçüncü mertebesi bütün mertebelerdeki yer değiştirme ve intikaldir. Bu durumda mertebenin hükmü ona yerleşen kimseye geçer. Mertebenin övülen veya kınanan mertebe olması birdir. Hüküm intikal edince o mertebe hakkındaki örfte, adette ve şeriatta belirlenmiş hüküm de mertebeye yerleşen kişiye geçer. Bakınız, bir cinninin ruhu yılan suretine girdiğinde bizde yılanla ilgili hüküm onu öldürmek, öldürmek olduğu için sureti nedeniyle onu öldürürüz. Cinler çoğunlukla yılan suretine girer. Burada öldürülmesi de ne oluyor?
Ya ben ya konuştum ben ondan.
Sureti nedeniyle onu öldürürüz.
Özür dilerim.
Evet, onu öldürürüz. Halbuki cin olduğunu bilseydik öldürmezdik. Suretin hükmü cine geçerek onun yılan olduğu hükmünü verdiği gibi biz de bu hükme göre davrandık ve söz konusu yılan suret hakkında hüküm verdik. Bize cinlerden bir şahıs bir hadis aktarmıştır. Topluca Hazreti Peygamber'e geldiklerinde Hazreti Peygamber diledikleri her surete girebilme özelliğine sahip olunca kendi dışındaki bir surete girip de öldürülen kimse hakkında diyet yoktur demiştir.
Resulullah Efendimiz cinlere ne diyor? Kendi sureti, kendi dışındaki bir surete girip de öldürülen kimse hakkında diyet yoktur. Yani böyle bir durumla karşılaşıp da sizden biri öldürülürse diyet isteme hakkınız yok. Çünkü suretini değiştirmiş. Başka surete giriyor. Çünkü bir yılan veya akrep öldüren kimse bu nedenle öldürülmez ve diyet ödemez. Sen yılanı öldürdün diye öldürülemez bir insan.
Günah da değildir.
Söz konusu varlıklardan birinin suretiyle gözükene de gözüktüğü suret hakkındaki hüküm işler.